Hayatımda ilk defa kayak yapmak için Erzurum Palandöken'e çıktım. Önce kayak yapabilmek için ekipmanları kiraladım. Sonra teleferikle Ejder üç bin iki yüze ulaşıp Erzurum'un muhteşem manzarasının keyfini çıkardım. Ardından ufak ufak kayak takımlarıyla tanıştım. Düşe kalka ama keyifle kaymaya başladım. Palandöken Türkiye'nin en dik pistlerine sahip ve iki bin yirmi beş yılında Avrupa Kış Sporları Başkenti seçildi. iki bin yirmi altıda ise uluslararası yarışmalara Erzurum'umuz ev sahipliği yapacak. Kayak yaptığım gün akşam pist açılışına denk gelince yerel medyası olan Erzurum Gazetesi'ne kısa bir röportaj verdim.
Ee, Erzurum'da ilk defa kayma fırsatı buldum. Çok beğendim. Ee, bence herkesin gelmesi gerekiyor. Ortam çok güzel. Ee, herkese teşekkür ediyorum.
Ve böylece günümü bol keyifli anılarla ve yepyeni bir hobiyle kapatıyorum.